Of.
Abi heliyi alıp milleti tarayalım ya.
Aa, o da olabilir bak. Bence kolay değildir o kadar ama denemekte yarar var. Şunu alalım mı?
Olur.
Ozan sürsün.
Eğimine güveniyorsun yani Emre.
Ben güveniyorum abi.
Prizinin patlama olayı şeyden kaynaklı değil mi abi?
<laughs>
Bu bulak değişmesiyle alakalı falan.
Olabilir. Ben denize doğru gidiyordum.
Aç abi. Bekliyorum.
Al açtım.
Abi şu çatıda adamlar vardı sanırım.
Aşağıda adam var. Aşağıda adam var. Tarayın abi.
Yukarıda helikopter var. Abi <laughs> çok zormuş bu. Dönmüyor abi.
Helikopter patlayacak. Demek ki olmuyormuş öyle.
Abi yok, çok zormuş ya.
Abi kesinlikle dönmüyor.
Adam geldi bize doğru.
Adam indi.
Suya mı düştü lan o? Senin neyine lan helikopter?
Şurada kutu var.
Armor'u çaldı.
<laughs> Emre al. <laughs>
Şerefsiz. Beyler, blok blok gidelim ya.
Ayak. Ses. Ses. Ses.
Nerede?
Ses. Adamlar burada. Ben F'ye basılı tutayım da ne olur ne olmaz.
Abi koruman lazım.
Atıyorlar. Yukarıdan mı atıyor?
Zırh var mı?
Yok abi.
Ya hep mermi sıfır ya.
Emrah.
Al.
Şuradan mermi alın abi.
Hanginiz attı lan şimdi?
Abi şurada mavi tarafındalar.
Bitirdiniz mi onları? Bitirdiyseniz bana doğru bakabilirseniz bu tarafta da adam var.
Şu kuledeki hırtla uğraşıyorum ya.
Ben de burada bir tane adamla uğraşıyordum.
Ben armor alacağım ya. Mermi bitti mermi. Bir de alamıyorum ya. Ha, kuledeki hırt gitti tamam. Alan geliyor. Alan geliyor. Mermi yok. Fakirliğe bak ya. Param varmış.
Önümüzde loadout çektiler abi.
Geldim. Mark.
Ya öndeki marketin oradalar.
Tamam.
Bizim loadout öbür köşeye düştü sağ olsun.
Geçelim burada tünel altından abi.
Tünel mi var burada?
Evet evet.
Nereye gittiğini biliyor musun oğlum?
Biliyorum.
Üstümüzdeler. Burada burada.
Emre oyala sadece. Oyala sadece.
Oyala sadece nasıl oyalayayım? Tek vuruşluk canım var. Yukarıda bir pompa var.
Yukarısı karışık.
Evet.
Bence de. Biz tünelden <laughs> devam edemiyoruz.
<laughs>
Şunu alayım ben ya. Ne taraftalar abi? Hiç görebiliyor musunuz mu?
Sağa kaçtı, sağa kaçtı, sağa kaçtı, yukarı kaçtı.
Aa, arkamdan geldi. Allah senin ben. Shotgun varmış. Direkt yatırdı herif.
Saniyeler niye bu kadar uzun?
Değil mi?
Atla ona kaç.
<laughs>
Loadout'a atlayacağız artık. Tek yedin.
Sağdaki shop oynadım ya.
6 tanecik takım kaldı ya.
Bence self alın beyler. Attım parayı.
Yanlışlıkla munition alıyordum. Attım abi.
2 1 O Emrah'sı kendi hazır.
Bende 3 tane var.
Attım 2 tane sana. Şu an.
Ben aldım.
Tamam.
Şu an iyiyiz. Karşı binamızda adam var. Ay bu iğrenç bina çatısında. Solumuz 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 solumuz. Aldım killini.
Tamam. Mermim yok ama.
Orada çatısında hala oynadım buraya. Ne mermisi istiyorsun?
Sniper.
Attım 16 tane. Tam arkamda.
Adam indi.
Beni bekliyormuş. Girdiniz mi beyler? Tam o üst katta.
Yemedi stun.
Nereye gitti lan bu?
Üst kata çıkıyorum. Üst kata çıkıyorum.
Peşindeyim.
Bir ölme sesi geldi ama.
Burada merdiven var.
Fire sale var ama.
Çatı temiz.
Adam düştü şuraya. Downladım. Eyvallah.
Aşağı altımızda adam.
Adam geldi, adam adam. Bende.
Allah kahretsin ya.
Arkamda.
Fire sale bitmeden shop'a yetişme şansın var mı?
Para var mı? Para var mı?
Yok abi.
Fire sale shop.
Oğlum şurada lan shop gel.
Bitti bitti.
Ah be.
Çekemezsin zaten artık.
Kaç para ki burada? Belki ucuzdur. Değilmiş.
Yo, alan bitmemiş abi zaten. Geldim geri.
Ananın. Oğlum sen bana niye bakıyorsun mal? Ezbere pencere bakıyor oradaki herif.
Benim lootumun da üstten birileri geçmiş galiba.
<laughs> Abi orada geçmişizdir baya. Burada armorlar var abi.
Armorum var ya.
Geliyorum. İnemiyorum aşağıya. Şöyle gelişten ineceğim.
Oyun bir gitti geldi.
Şurada var hırtlar bu binada.
Karşı pencere bakıyordu bana.
Çatıda, çatıda, çatıda.
Aynen aynen.
Down mu?
Onun canı yok gibi bir şey.
Sniper mermisi. Ayaküstü.
Attım abi.
24 tane attım.
Aynı yerden pikliyoruz bu arada. Gideceğiz abi.
Ben işte farklı yere geçiyorum şu an.
Downladım onu.
Abi burada armorlar var. Arkamız var, arkamız var.
Geldim.
Abi arkamız.
Arkamız mı?
Hı hı. Mavideler.
Lol.
Açık olacağız. Binaya açık olacağız buradan oynarsak.
Gördüm. O bayağı bir kişi bakıyor. Gitme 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 abi.
Gel, girdim içeri. İçeri girdim.
Bence buradan gelecekler. Geliyorlar.
Abi binanın üstündeler. Bana yardım lazım. Biri down.
Geldim geldim geldim.
Onu bitirdim.
Nerede öbürü?
Size chatten bakıyordu abi.
Burada adam. Aa! Gerizekalı. Tek takım kaldı. Tek takım.
Çatı.
3 vs 2'yiz.
Şu çatıda düşürmüştüm abi. Onun kili gelmedi bana. Tek takım sayar.
Abi yine de belli olmaz.
Shop gibi.
Giderim ama korumanız lazım.
Çatıya bakıyorum.
Tamam bakıyorum ben.
Bakıyorum.
Pencere bende bir tanesi.
Pencerede.
Aynen.
Aa yerde bir tanesi.
Airstrike.
Şeyde.
Oraya airstrike.
Down abi, down abi, down abi.
Tamam oynadım direkt.
Silence'ı çıkıyorum.
Tamam o bitti. Bitirdim bir tanesini.
Diğeri de görüyorsunuz abi çatıda.
<coughs> Nasıl çıkacağız lan oraya? LOL.
Hashtag the wrong fight abi. <laughs> Killimiz biraz az mı kaldı ama? Niye? Böyle mi oluyor?
Yani böyle oluyor abi. 40 tane adam var zaten. Toplasan 7, 5, 12, 17 adamını biz öldürmüşüz.
Ama onlar da geri geliyor. Öyle de düşünmek lazım şimdi.
Olsun. Kaç kere geri geldi acaba? Katılımcılara teşekkür ederim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Geliyorum.
Bu da yeni bir modumuzdu.
Abi normal oyuna mı girsek ya?
Kendinize iyi bakın.